Şu zamana kadar çıkan eserlerin belki de birçoğunda Batman için en önemli kural başkalarının canını almamaktı. Tabii ki Batman Who Laughs ya da Batman The Silence gibi serilerde Batman'in birçok kişiyi öldürdüğü senaryolarla karşılaşmış olsak da bunlardan hiçbiri en korkunç Batman'i gösterebilmiş değil. Batman dediğimizde korkunun aslında onun için bir silah olduğunu biliriz. Düşmanlarına korku salması onun savaş taktiklerinden belki de en önemlisidir. Fakat bu korkuyu düşmanlar ya da senaryodaki karakterler hisseder, izleyiciler değil. Ancak alternatif bir evrende seri katil olan bir Batman'in hikayesi analog korku konseptinde bize gösterildiğinde artık Batman izleyiciler için de korkunç hale gelmeye başlar. Bu videoda yapayalnız kalmış bir Batman'in ne kadar dehşete düşürücü olabileceğini gösteren bir seriyi anlatacağım. Geçen ayki yaptığım ankette Temmuz ayı boyunca analog korku anlatmamı istemiştiniz ve Temmuz ayı bitmek üzere. Fark ettiğiniz üzere bu 5. video olacak Temmuz ayında yüklediğim ve bir video daha gelecek. Ağustos ayında ise biraz daha farklı yönlere yönelmeye başlayacağız. Tabii ki analog korku serilerini de incelediğim zamanlar olacak ama yelpazeyi biraz daha genişleteceğiz diyebilirim. Ve Ağustos ayı elimden geldiğince biraz daha aktif olmaya çalışacağım bir ay olacak. Bu yüzden eğer kanala hala abone değilseniz Ağustos ayında gelecek videoları kaçırmamak adına kanala abone olabilirsiniz ve bu videoyu da severseniz beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler ve iyi seyirler. Siltrics adlı kanalın yaptığı Batman Analog Korku serisi Yarasa Olayı adlı bir video ile başlıyor. Aslına bakarsanız Siltrics sadece Batman değil Superman'i de konu alan bir analog korku serisi yapmakta. Hatta yakın zamanda tüm DC evreniyle alakalı da bir seriye başlamış. Fakat bu videoda sadece Batman korku serisini inceleyeceğiz. Yarasa Olayı başlıkta da yazıldığı üzere 1959 tarihinde gerçekleşmiş. Yani bu evrende Bruce Wayne'in ailesi öldükten tam 20 yıl sonra. Klasikleşmiş analog korku tarzına uygun ilerleyen bu seri bir duyuruyla başlıyor. Arkham Asylum'un duyurusuyla. Akıl hastanesindeki tüm çalışanlara yapılan bu duyuru binanın çatısında yaşanan kötü bir olaydan dolayı herkesin kapatma prosedürlerine uygun hareket etmesi gerektiğini belirtiyor. Yaşanan olaydan ötürü Asylum bir süreliğine kapatılıyor ve bu süreçte Gotham Polis Departmanı da olayı araştırmak adına çağrılmış durumda. Eğer garip bir durumla ya da yarasa kostümü giymiş bir adamla karşılaşırsanız başka yöne dönün ve güvenliği çağırın diye bir uyarı yapılıyor çalışanlara. Şahıs karanlık bir köşede saklanan yarasa kostümü giymiş bir adam olarak tarif edilmekte. Görgü tanığının söylediğine göre adam özel muhafaza alanına doğru yürürken görülmüş. Söylenene göre Justice, yani adalet diye sayıklıyormuş ve sağlığı da çok yerinde değil gibi gözüküyormuş. Sonrasında ise hücrelerden çığlık sesleri gelmiş. Fakat onu bir daha gören olmamış. Sanki bir anda yok olmuş gibi. Yine de adamın geriye bıraktığı sahne Gotham sakinlerini günlerdir rahatsız etmekte. Özel alanda bulunan 4 hastamızdan sadece hasta 0, yani Joker kurtulabildi. Geri kalanlar ise canice öldürülmüştü ve hepsine yarasa sembolü damgalanmıştı. Cesetler yarasayı andıran bir şekil oluşturacak durumda bırakılmıştı. Killer Croc ve Poison Ivy'nin derileri yüzülmüştü. Killer Croc'un aynı zamanda dişleri sökülmüş ve gözleri oyulmuştu. Poison Ivy ise kel bırakılmıştı. Man-Bat'in kolları kesilmişti ve vücudunda boruyla vurulmak suretiyle oluşturulduğu düşünülen morluklar bulunuyordu.
Aynı zamanda yarası şeklinde keskin bir obje göğsüne saplanmıştı. Joker ise fiziksel bir hasar almamıştı. Fakat akıl sağlığı normalde olduğundan da kötü durumdaydı. Joker'in doktorları bizi onun çizimleri konusunda bilgilendirdi. Sürekli onun hakkında konuşuyormuş ve adamın döneceği zamanı hazır bir şekilde bekliyormuş. Yaptığı çizim bu. Bildiğiniz üzere Professor Pyg'den tutun Joker'e kadar DC evreninde bu tarz kan dondurucu cinayetler işleyebilecek birçok kötü karakter var. Fakat bu senaryoda cinayetleri işleyen Batman'in ta kendisi. Bu zaman çizgisinde yanlış giden olaylar silsilesi Batman'i o tanıdığımız kendi adaletini dağıtan kahramandan ziyade korkunç bir psikopata çevirmiş. Yarasa olayının üstünden bir yıl geçti. Bu süre içerisinde Batman'le karşılaşan birçok kişi oldu. Son zamanlarda çok fazla kişi maske ve pelerinlerle etrafta dolaşıp yarardan çok zarara sebep oluyor. Metropolis'teki Mavi İzci ya da Central City'deki Hızlı Adam bunlardan birkaçı. Blue Scott yani Mavi İzci, Superman'in lakaplarından biri. Central City'deki hızlı adam olarak bahsedilen kişi ise Flash. Yani bu evrende sadece Batman değil, Superman ve Flash de kendisini kahramanlık yapma illüzyonuna kaptırmış ve bu uğurda çevresine zarar vermiş kişiler. Bu noktada bu seri bana Watchmen ya da The Boys gibi serileri hatırlattı. Fakat aralarında büyük bir fark var. Watchmen ve The Boys temelde süper kahramanlar gerçek hayatta olsaydı ne olurdu sorusunu cevaplamaya yönelik seriler. Bu seri ise daha çok bir grup akıl sağlığı yerinde olmayan psikopat kahraman olmaya çalışırsa ne olur sorusunu cevaplamaya çalışıyor gibi. Zavallı Bruce. Kaybolmadan önce garip davrandığına dair duyumlar aldım. Bruce Wayne'in yakın arkadaşı Ted Kord'dan duyduğuma göre ailesini kaybetmesini asla aşamamış. Neredeyse hiçbir şey yemez içmez haldeymiş ve Gotham'a düzeni geri getirme hayalleri içindeymiş. Kord bana bunları söyledikten sonra evi yandı. Ev sakinlerinin hepsi içerideyken. Bruce'un önceki halinde bir fotoğrafı. Bruce Wayne'in son çekilen fotoğrafı. Bazıları Bruce'un öldüğünü düşünüyor. Bazıları ise o fotoğraftakinin Bruce olmadığını ve onun aslında dünyayı gezdiğini söylüyor. Kimileri ise onun gitmediğini ve aslında Batman olduğunu düşünüyor.
Citizens of Gotham, vengeance is coming.
İkinci videoda bu cümleleri belirten kişi başlıktan da anlayabileceğiniz üzere Jim Gordon. Gordon'un Batman ve Bruce'un aynı kişi olup olmadığını bilmiyor olması fakat yine de aralarında bağlantı kurmuş olması oldukça zekice. Belki fark etmiş olabilirsiniz. Bu evrende Batman tanınan bir süper kahraman değil. Gotham halkı yarasa olayı olarak adlandırılan vahşet yaşanmadan önce Batman diye bir varlıktan habersizdi. Halk onu geceleri onları koruyan kahraman olarak değil, Arkham Asylum'daki cinayetleri işlemiş seri katil olarak tanıdı. Her ne kadar bazıları Batman olduğundan şüphelense de halkın çoğu Bruce'u ailesini kaybetmiş ve depresyona girmiş zengin çocuk olarak biliyor. Jim Gordon videoda Bruce'un Batman olabilme düşüncesinden bahsettiğinde ise video Batman tarafından bozuluyor ve ekranda yalanlar kelimesi gözüküyor. Bruce kendisinin Batman olduğunu inkar ediyor. Normalde belki de en popüler cümlesi I'm Batman yani ben Batman'im olan bir karakterin Batman olduğunu inkar etmesi de tekinsizlik yaratan başka bir detay.
Bunun hakkında konuşmamam lazım. Bu bilgiyi yakalanmadan yayabilmek için elimden gelen her şeyi denedim. Batman aslında Bruce Wayne ya da öyleydi. Görünüşe göre içindeki Bruce artık yok. Artık o sadece Batman. Vücudu normalden de zayıf. Yine de gücünü ve hızını bir şekilde korumayı başarabilmiş. Sanırım bir çeşit kimyasal ilaç kullanıyor. Geçen 2 yıl içinde onu görenlerin sayısı gittikçe çoğaldı. Son yaşanan olayda ufak bir çocuk arkadaşının evinden çıkmış kendi evine doğru yürüyordu ve yolda onu gördü. Çocuk bu fotoğrafı çekti. Batman'in etrafta dolaşmasının tek iyi yanı suç oranının azalmış olması ve Arkham Asylum artık boş. Batman'in Bruce Wayne olduğuna dair kanıtım var. İlk olarak Arkham Asylum'da yaşanan olaylardan beridir Bruce'u gören olmadı. Bir diğer kanıt ise sızdırılan ses kaydı ki evet, o kayıt gerçekti. Son kayıt ise bu ses kaydı. Bunu polislere dinletmeyin ki o bizi bulamasın.
Bu noktada ekranda anlık olarak bunu bulmamalıydın yazısı gözüküyor. Bu yazıyı ses kaydını yayan kişinin mi yoksa Batman'in mi buraya koyduğu belli değil. Fakat bildiğimiz tek şey bu ses kaydının elimizde olduğunu polislere söylersek polis kayıtlarına ulaşabilen Batman bizim de peşimize düşebilir. Yazıların ardındansa Bruce Wayne'in ses kaydı bize dinletiliyor ve bu ses kaydında Bruce Batman olduğunu itiraf ediyor. Kayıp İnsanlar Yayını 1962 adlı videoda ise Gotham şehrinin belirli bölgelerinde çocukların kaybolduğuna dair yapılmış bir duyuruyu görebiliyoruz. Batman'in kaçırdığını düşünebileceğimiz kişiler, Nightwing olarak da tanıyabileceğimiz Richard Grayson, Batgirl ya da James Gordon'ın kızı olarak da tanıyabileceğiniz Barbara Gordon, bir diğer Batgirl olarak biliyor olabileceğiniz Stephanie Brown ve ikinci Robin ya da Red Hood olarak bildiğiniz Jason Todd'dan oluşmakta. Bu evrende bildiğimiz evrenlerin aksine bu çocuklar kendi rızalarıyla Batman'in yanına katılmıyorlar. Batman tarafından kaçırılıyorlar.
Çok geç kaldın. Wayne Malikanesinde gizemli bir yangın çıktı. Bu evin şu anki halinin bir fotoğrafı. Evdeki birkaç aile fotoğrafı ve bir saat dışındaki çoğu eşya kül oldu. Gotik saatin arkasında gizli bir mağaraya açılan bir kapı vardı. Girişin fotoğrafı. Aşağıdaki mağara çok büyüktü. Bunu aslında size göstermemem lazım ama polis binayı terk ettikten sonra oraya gizlice girdim. Fakat aşağıya indiğimde görmemem gereken birçok şey gördüm. Orada bulduğum Batman kostümünün bir fotoğrafı.
Gizlice Batcave'e giren bu kimliği belirsiz araştırmacı orada sadece Batman'in kostümünü değil aynı zamanda Batmobile'i ve Gotham'la alakalı dosyaları da buluyor. Bu dosyaların birinde isimlerin yazılı olduğu bir liste bulan araştırmacımız kendi adının da bu listenin içinde olduğunu görüyor.
Benim adımı nereden bulmuş ve neden bu listede? Ayrıca neden bu insanların ismi burada yazılı? Şaşkınlık içindeyken onları gördüm.
Beni gördükleri anda oradan koşarak uzaklaşmaya başladım. Batman beni yakalamaya çalışmadı. Bisikletime binerken beni izledi sadece.
Oradan kaçmayı başaran araştırmacı elinden geldiğince hızlı bir şekilde Gotham şehrini terk etmeyi planlıyor. Bunu belirtmesinin ardındansa bir kayıp ilanıyla karşılaşıyoruz. Araştırmacının bu kaydı aldıktan sonra kaybolduğunu bize gösteren bu ilanın üstünde Timothy Drake yazmakta. Yani normal serilerde 3. Robin olarak bildiğimiz bu çocuk bu serideki mağaraya gizlice giren araştırmacıymış ve olayın ardından kaybolmuş. Bir sonraki video Jason Todd'un kendini tanıtmasıyla başlıyor. Batman'in kaçırdığı çocuklardan biri olan Jason bir şekilde Batcave'den kaçmayı başarmış ve Batman'in amacının ne olduğu hakkında bilgi vermek adına bu kaydı hazırlamış. Normal DC evreninde Jason Todd Batmobile'in tekerlerini çalmaya çalışırken yakalanıyor ve onun ailesi olmayan fakir bir çocuk olduğunu fark eden Batman onu evlat ediniyor. Bu şekilde Jason ikinci Robin'e dönüşmüş oluyor. Fakat bu evrende işler biraz daha farklı. Jason Batmobile'in tekerlerini çalmaya çalışırken Batman tarafından bayıltılıyor ve kaçırılıyor. Jason gözlerini Batcave'in içinde bir hücrede diğer kaçırılan insanların yanında açıyor. Hapsedildiği bu yerde Richard'la tanışıp arkadaş oluyor. Fakat maalesef ki Richard ilk dönüştürülen kişi oluyor. Batman bir şekilde kaçırdığı çocukları farklı insanlara dönüştürmenin yolunu bulmuş. Normalde Bane'in kullandığı süper steroid olarak bildiğimiz Venom adlı maddenin değiştirilmiş versiyonunu kaçırdığı insanlara enjekte eden Batman bu şekilde onları değiştirebiliyor. Garip bir şekilde Batman, Jason'ı Venom enjekte etme prosedürüne girecek son kişi olarak belirliyor.
Benden önce prosedüre girecek olan kadın, Batman'in hoşlandığı Catwoman ismiyle bilinen bir hırsızdı. Bu Catwoman'ın bir fotoğrafı. Karşı koymaya çalıştı ama bu çabası bastırıldı ve bir yere götürüldü. Sıra bendeydi. Bir sandalyeye bağlanmıştım ve Batman prosedüre başlamadan önce hayatı hakkında konuşmaya başladı. Bana bir kahyadan bahsetti. Adı Alfred'miş. Ailesinin ölümünden sonra Batman'e çocuğu gibi bakmış. Fakat ailesinin cenazesinden birkaç hafta sonra kalp krizi geçirip vefat etmiş.
Bu noktada bu evrendeki Batman'in neden diğerlerinden farklı olduğunu anlamış oluyoruz. Bu evrendeki Bruce Wayne'in yanında Alfred yoktu. Yapayalnız ve depresyonuyla baş başaydı. Bu da onu delirtmeye yetmişti. Batman daha sonra Jason'a ailesi hakkında sorular soruyor. Jason bir ailesi olmadığını söylediğinde ise Bruce dona kalıyor. Jason'ı zorla dönüştürmek yerine ona bir teklif sunuyor Batman. Onun yanına katılmasını istiyor. Jason da tıpkı onun gibi ailesini kaybetmiş biri olduğu için onunla empati kurabiliyor. Belki bu evrendeki Batman'in de insancıl tarafları vardır.
Ona yardım alması gerektiğini söyledim ve delirdiğini belirttim. Verdiğim cevap hoşuna gitmedi ve Fear Toxin denilen bir gazı üstümde kullandı. Beni sandalyeye bağlı tutan şeyleri kaldırmıştı. Ben de bu fırsatı kaçmak için kullandım. Sonrasında ise bir şey beni tuttu ve geri çekmeye çalıştı.
Batman Jason'a Scarecrow'un korku gazını verdikten sonra Jason kaçmayı başarabiliyor. Fakat Batman onu grapple gun'ı sayesinde yakalayıp geri çekmeye çalışıyor. Etrafta bulduğu bir batarangi kullanarak silahın ipini kesen Jason bu durumdan da kurtulmayı başarabiliyor. Batcave'den çıkıp eve geçiş yapan Jason, Wayne malikanesinden de çıkabiliyor ve o çıktıktan hemen sonra malikanenin patladığını görüyor. Önceki videolardan öğrendiğimiz Wayne malikanesinde çıkan yangının bu patlamadan dolayı oluştuğunu anlayabiliriz. Bu olayların ardından polis garip bir şekilde bu yangında Batman'in öldüğünü duyuruyor. Serinin son yüklenen videosu ise sürecin devamını bize göstermekte. Jim Gordon, Batman tarafından kaçırılan kızının vefatından sonra böyle bir kayıt alıyor.
Batman'in ölümünden sonra suç oranları tekrardan artmaya başladı. Tehlikeli olan farklı onlarca suçlu var ama bir tanesi aralarından en kötüsü. Son birkaç yılda 30'u aşkın kişinin canını aldı. O Batman'in Arkham Asylum'da canlı bıraktığı hastaydı. Joker olarak bilinen hasta. Belediye başkanının yüzüne kimyasal dökmüş olabilir. İşlediği cinayetlerin mahalline bıraktığı birkaç çizim. Görünüşe göre Joker, Batman'in ailesini öldürdüğünden beridir onu takip ediyor ve ona işkence ediyor. Ama onu asla öldürmeyecek. Tabii ki polis bu konuda hiçbir şey yapmayacak. Çünkü çoğu yozlaşmış ve farklı suç örgütü liderleriyle bağları var. Protestolar, yağmalamalar ve diğer suçlar da yükselişte. Aynı zamanda belediye başkanının yüzünün bir kısmının yanması onu delirtti ve bazıları bu habere oldukça sevinmiş durumda. Tüm bu kaos birileri Batman'in öldüğü haberini yaydığı için oluştu. En azından şu aralar kayıp çocuk olayları yaşanmıyor. Sadece sokaklarda dolaşan garip, çıldırmış insanlar var. Gotham'da yaşamaktan herkes şikayetçi. Ama orada yaşamak oldukça ucuza geliyor. Kızım vefat ettikten sonra komiserlikten istifa ettim ve oradan taşındım. Eğer bunu izliyorsan ve Gotham'da yaşıyorsan Tanrı'na dua etsen iyi olur. Çünkü seni oradan kurtarabilecek tek kişi artık o. Ve Batman ölmedi. Hatta şu an seni izliyor.
Jim Gordon'un bu sözleri ardından ekranda bozulmalar oluşuyor ve kırmızı yazılar anlık olarak gözüküyor.
Şu an seni ben izliyorum. Bats değil.